Hocam, milyonlarca öğrencinin beklediği tercih sonuçları açıklanmış oldu. Aslında bu öğrencilerin büyük bir kısmı şehir dışına üniversite okumaya gidecek. Yeni bir başlangıç diyebilir miyiz bunun için ve bu başlangıcı nasıl doğru bir şekilde yapabiliriz?
Enes, söylediğin gibi çok önemli bir nokta burası. Tam çocukluktan erişkinliğe geçiş diyebiliriz. Geç ergenlikten erişkinliğe geçiş dönemi. Yani aslında kişiliğin tam oluşmaya başladığı, bilimsel olarak e, beynin ve e, frontal lobun gelişmesinde çok önemli bir noktada şehir değişikliği ve e, sosyal çevre değişikliği çok önemli bir şey çocuklar için ve gençler için. Bu noktada bazen çok büyük kaygılar ortaya çıkabiliyor, başka e, psikolojik sıkıntılar da ortaya çıkabiliyor. Hatta okulu bırakıp geri dönmek isteyenler, akademik hayatını devam ettirmek istemeyenler bile görüyoruz. Bu noktalar çok önemli olduğu için bizim ülkemizde de başka ülkelerde de aynı şekilde başka bir şehirde okumanın zorluklarının yarattığı kaygıları çalışmak için uzman görüşü alınması özellikle bu dönemde belki biraz öncesi başlayacak bir şekilde çok önemli olabilir.